Şubatlar hep kara mıdır memleketimde? Karın beyaz yüzünün gölgelendiği, içimizi yakan kara kışlar. Bir enkazım ki demir taraklar gezinir etimde. Uyanalım diye mi sallıyorsun Rabbim? Bir beşik gibi dünyayı daldığımız bu rüyadan. Yoksa günahlarımız mı kırıyor arzın kalbini? Bir piramit gibi üst üste koyduğumuz, ona bir gökdelen kibriyle bakan. Yahut göz yumduğumuzdan mıdır karanlığa? Bizi sarması İbrahim'i yakmayan ateşin, hoyrat bir boşluğun bizi kucaklaması, kıyamet gibi yerin ta yedi kat altından. İçimizde aç kaldı bizi doyurmayan iştah. Çadırlar ki dilsizdir muhacir kamplarında. Alan belki de onların yurtsuz düşleridir. Bir halıyı çeker gibi ayaklarımızın altından. Kaderin büyük resminde bizi yoklayan keder. Bir ölüm ki ölüm içinde telaşa düştü. Allah'ım bu cüretkar sualimi cehlime ver. Sonumuz geçmiş kavimlerden kaç helak eder?